Evet, önümüzdeki 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde tekrar sizlerin karşısına çıkacağız. Tekrar Ardahan'ımıza 5 yıl daha hizmet etmek için sizlerden oy isteyeceğiz. Siz de tabii bize soracaksınız. Yani niye oy verelim, ne yapacaksınız diye. Dediğimiz gibi göçü durduracağız. Yörenin üretime elverişli bütün sektörlerine gireceğiz. Yani biz de artık belediyecilik yol süpürmek, çöp toplamak, kanala akıtmak bunlar bizim için basit işler. Bunlar rutin. Sistemini kurmuşuz, yapılıyor. Ama biz şehrimizin hayvancılığına tekrar el atacağız. Yem fabrikasını mutlaka yapacağız. Kavurma tesisimizi et entegre tesisine dönüştüreceğiz. Sularımız şırıl şırıl boşa akıyor, kaynak sularımız. Ama biz komşu illerin su paketlemeleriyle şehrimizde su kullanımı yapıyoruz. Tıpkı Rize kavurması satar gibi. Şimdi bizim burada diyelim ki işte Palandöken, Besni su, ona son vereceğiz. Biz kendi su fabrikamızı kuracağız. Çünkü onun ham maddesi hemen hemen bedava. Kavurmanın ham maddesi çok pahalı et. Ama su paketlemen hepsini projelendirmişiz. Mutlaka belediyenin kendi kilit parke sistemi olacak. Yani kilit parkeyi kendisi üretmeyen bir belediye sokakların arasını nasıl kilit parke parayla alıp yapar? Ben hiçbir belediyede böyle bir şey görmedim. Biz bunun da altyapısını oluşturduk. Mutlaka ve mutlaka beton santrali yapacağız. 3 tane kesinlikle tekstil fabrikası yapacağız. 3 mahallemize daha. Herkes sabah kalkacak, yürüyerek 100 metrede işine gidecek, geri gelecek. Çıldır Gölü kenarında burada yaptığımız aynı sosyal tesisleri, bungalov evler tesislerini Çıldır Gölü kenarında yapacağız. Çünkü hiçbir tesis yok aslında Çıldır. Yani göl var, onu da yine Allah vermiş. Ama biz kenarına hiçbir şey yapamamışız. Milli Emlak'tan, hazineden yer talebinde bulunduk. Şimdilik olumlu karşılanmadı ama ileride karşılanacaktır. Aynısını kayak merkezimize yapacağız. Çok ciddi teleferik ve telesiyejler yatırımı yapılmış. Hükümetimiz, devletimiz tarafından hepsine çok teşekkür ediyoruz o zamanki iktidarlarımıza. Ama bir tane sosyal tesis yok, bir tane otel var, o da tam işleyemiyor. Oraya da tıpkı kışa, kara ve dağa yönelik, kayak meraklılarına yönelik yine belediyenin sosyal tesislerini yapacağız. Dolayısıyla bu altyapıları oluşturduktan sonra artık Ardahan kenarda kalmış bir il değil, yol üzeri bir il olacak. En büyük amacımız da Doğu Ekspres trenini 60-70 kilometrelik rayla Ardahan'a bağlamak. Ona da bir söz veriyoruz. Devletimiz bize, Ardahanlılara. Bir kere Ardahan bütün siyasi düşüncelerin üstündedir. Bakın tekrar ediyorum. Siyasiler seçime girerken rozetini takarlar.
O isterler, sadece kendi partisinden değil, herkesten o isterler. Özellikle yerel yöneticiler. Sonra kendi partisini kalbinin ve beyninin en güzel yerinde tutar. Bir ilin kenarda kalmaması ve gelişebilmesi için mutlaka denize, havaya, karayoluna ve demiryoluna. Bunlara ulaşımında hiçbir sorun olmaması lazım. Biz bugün denize ulaşamıyoruz. Yani Karadeniz'e neredeyse kıyımız var. En büyük liman bu taraftaki liman Hopa Limanı'dır. Uluslararası bir limandır. Biz Hopa Limanı'na yani Karadeniz'e çok rahat ulaşmak zorundayız. Bunun da bir tek yönü var. Sahara Tüneli'nin. Bütün yatırımlar bir kenara, Sahara Tüneli bir tarafa. Çünkü biz hem denize hem de Karadeniz'e oradan ulaşacağız. Doğu Ekspres treni Kars'tan Ardahan'a geldikten sonra buradaki Sahara Tüneli'nde de sorun olmadan Kars'tan değil, Erzurum'dan değil, Artvin, Rize Artvin havaalanından insanlar dönecek. Yani böyle tur yapmış olacaklar. Ondan sonra Ardahan kenarda kalmış olmayacak. Yani Posof'umuzun, Çıldır'ımızın bunların kapıları var ama Kars, Tiflis, Bakü de bizim sınırımızdan geçiyor. Fakat Ardahan'a uğramadan kenardan öyle geçiyor. İki tane karayolu kapımız, uluslararası kapımız da var. Onlar da oradan geçiyor. Bizim İpek Yolu gibi yol güzergahında olabilmemiz için biz tren yolunun bize tahsisini istiyoruz. Raylarını biz yaptıracağız ve Karadeniz'e açılabilmemiz için, Hopa Limanı'na ulaşabilmemiz için de Sahara Tüneli diğer bütün tünellerin önünde gelir. Biz bunları yaptıktan sonra Ardahan otomatikman ne göç verecek ne de bir şey. Bu kar da bir nimet olarak altyapısını ona göre yapacağız. Bakın ana yollarımızda sorunumuz yok. Hiçbir tane asfaltsız, kilit parkesiz yol bırakmadık. Ama önümüzdeki sene kaldırımlarımızın tümünü yenileyeceğiz. Ardahan'a özgü bir kaldırım şekli belirleyeceğiz. Rakımı ve coğrafyası bizimle uyuşan bütün dünyadaki ülkeleri gezeceğiz. Hangisi idealse bir tek kaldırımlarımız kaldı. Gerekirse ısıtmalı bazı yerlerini yapacağız. Ve kaldırımları da teknolojiyle temizleyecek araç gerecimizi getirdikten sonra geldiğimizden bu tarafa diyoruz ki umudun şehri Ardahan. Ardahan'dan umut kesilemez. O zaman dedelerimiz, büyüklerimiz niye burada savaştı, öldüler, cennete, rahmete gittiler? Burada bir hayat var diye. Biz bu hayatı elimizin içinden kaçırtamayız. Ardahan'da biz yeni daha temeli attık. Maalesef yapılacak çok iş var. Keşke olmasaydı da biz de derdik ki başka bir arkadaş gelsin ama daha yeni başladık. Biz 5 yıldır vatandaşımızın gözü önündeyiz. Sokaktayız icraatlarımızla, yaptıklarımızla, yapamadıklarımızla. Vatandaşımızın karşısına bu 5 yılda yaptıklarımız var, başladıklarımız var, yapılması gerekenler var. Tam dört dörtlük bir il olabilmesi için. Bunun için bir 5 yıllık daha vatandaşlarımızdan kredi istiyoruz.
Aldığımız yıl, düşünün, geldiğimiz yıl 2019 yılın bütçesi ne kadarsa onun rakamını daha sonra açacağız. İki misli borçla devraldık biz. SGK'sı, vergi dairesi, İller Bankası kredileri, piyasa kredileri, mal alımları. Yani borcumuz, gelirimiz 50 bin liraysa 100 bin lira borçla aldık. Bugün gelirimiz 100 bin liraysa 8 bin lira borcumuz var.